Agalarım, herkese selamlar. 1, 2 ve 3 Kasım Pazartesi, Salı ve Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Derbiyi anlatacağız. Sizlere skor yarışması yapacağız. Hafta sonunu anlatacağız ama öncesinde dediğim gibi hafta sonu muazzamdı. Kazanç sağlayan herkese bereketli olsun. Hafta sonu mislilerimiz, ana kuponlarımız, alternatif kuponlarımız hepsi fresiz geldi. Çok güzel kazanç sağladık. 2 tane altın vuruş yaptım. Onlar da çok temiz geldi. Bereketli olsun abi. İsterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle biz VIP gruplarda bir indirim yaptık. Bugün pazartesi günü indirimin son günü abi. Gelmek isteyenler varsa bu gece derbi bitimine kadar, yani gece saat 12'ye kadar indirimin son günü. VIP gruplara gelmek isteyenler varsa yerini alabilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında diğer mücadelem, diğer şeylerim. Abi salı paylaşımları, yani yarının bütün paylaşımlarını görmek istiyor musun? İstiyorsun. Şurada bir tane bayi kodu var. İddaa.com'dan bizim bayimizde oynayan, yasal olarak en yüksek oranları veren iddaa.com. Nesine, Milyoner, Misli falan bunların zaten alt şubesi. O yüzden ben de şöyle diyorum. Salı günü bizim bayimizden oynayan herkes bana ekran görüntüsü atarsa salı sabahı ben salı gününün bütün misli, ana kupon, yüksek oran, alternatif, spesyal hepsini sizlere atacağım. Bunun da bilgisini vereyim. İddaa.com'a giriyorsun. Profile tıklıyorsun. Kayıtlı bayim kısmı var. Orada bizim bayideysen kal 301 108 Aydın Nazilli Umut Bölel adına, yoksa bayi değiştirden arama butonuna direkt 301 108'de yazabilirsin. Okey. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Buraya da katılmayan varsa katılsın. Dünün altın vuruşunu Mbappe'nin 4 tane şutunu mesela 3100 küsür lira bastık. Dedim ki alın, herkes oynasın. Çok temizdi. 5 şutla bitti. Bereketli olsun. Anlatacağız. 2 adet skor yarışmam vardı. İlk skor yarışmam bugün Galatasaray Fenerbahçe mücadelesi. Maç skoru ne olur sizlere sorduk. Hatta Telegram grubunda bir tane de etkinlik yapacağız ödüllü. 5 kişiye 500 TL şeklinde 2500 TL verelim istedik. Onun dışında Barcelona ile Atletico Madrid maç skorunu sizlere sorduk ne olur diyerekten de yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Bilen 8 kişiyi gruplarımıza misafir ederken önceki skor kazananlar Kemal Barkan, Karşıyaka, Kadir Alkan, Tarık Akar, Ahmet Yalçınkaya, Kuyruz diye bir arkadaş kazanmış. Bana da şuradaki gördüğünüz oğlum WhatsApp numarasından yazarsa yardımcı olurum abi. Bunu anlattık. Gelin hafta sonu raporundan bahsedelim. Cumartesinin yüksek misli Juventus'un 1.5 üstüne galibiyeti geldi mi geldi. Pazar gününün yüksek mislisi zor geldi. Liverpool'un 2 tane golü geldi mi? Geldi. Yüksek misliler okey miyiz? En güvendiğimiz maçları misli olaraktan yüksek miktardan alıyoruz. Gel abi. Ana kuponlarımız. Cumartesinin ana kuponu neydi? Barcelona 2.5 üstünde kazanır. Leverkusen maçı KG var olur. Geldi mi? Geldi. Pazarın ana kuponu Inter 1.5 üstünde kazanır. Viking de 2.5 üstünde kazandı. 5-1 bitti. Geldi mi? Geldi. Ana kuponlar geldi mi abi? Geldi. Ana faaliyet bunlar. Alternatif kuponlar ekrana gelsin. City'nin mücadelesi, Feyenoord mücadelesi, Bodo mücadelesi. Alternatif kuponlarda cumartesi ve pazar geldi mi? Geldi. Bereketli olsun. Onun dışında Spesiyel bahislerimiz vardı 2 adet. Bir tanesi Kenan Yıldız'ın isabetli şutuydu. Adam 2 tane gol attı zaten. Geldi mi geldi. Dün de Mbappe'nin bu bir nevi altın vuruşu. 3100 küsür lira TL bazında aldık biz zaten. Gruba direkt oynadığım kuponu attım zaten oynayın şeklinde. Bu da geldi mi? Bu da geldi. Canlı olarak sürekli ekrandaydık, izledik, kazandırdık, kazandık. Geldi mi? O da geldi. Muazzam bir gün geçti. Muazzam bir hafta sonu. Abi sizlerden ricam ya emeğine sağlık ya da şöyle yapın. Bir de nazar değmesin yorumu maşallah falan yazın 41 kere devam edelim. Çünkü pazartesi, salı ve çarşamba da maçlar gayet güzel. Dilerseniz direkt derbiyle başlayalım. Hazır mıyız? Beğeni ve yorum destekleri geldiyse ben derbiyle başlıyorum. İlk mücadelemiz derbi tabii ki. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması. Biraz konuşalım. Bu maçın maç skorunu zaten sizlere sorduk abi. Şimdi Fenerbahçe hem son haftalardaki oyunu kaynaklı hem de kendi evinde olması kaynaklı bence bir adım önde. Ama Galatasaray'da bu maçta Osimhen ve Lemina'nın dönüşü de kesinlikle pozitif. En azından dengeledi mücadeleyi diyebilirim. Osimhen'in oluşu muazzam bir etki yaratıyor. Hem orta saha alanındaki yapmış olduğu, forvet hücum hattındaki yapmış olduğu o pres, hücumdaki bitiriciliği, hücumda kendine gelen topları saklaması, vurması, bitirmesi derken 10 numara bir forvet zaten. O yüzden Osimhen tarafından abi bir tane gol gelebilir. Ben şöyle söyleyeyim. İdealden bir ya 0-0 bitmesin abi. Bak lütfen şu maç 0-0 bitmesin. Bir KG var almak istiyorum. 1.47 orandan idealden alınabilir abi. Onun dışında benim kendi kafamdaki skor beklentim 1-1 alırsa Galatasaray taraftarı olarak söylüyorum 2-1 Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali var bence. Ama bence 1-1'e biraz daha yakınız. Galatasaray kazanırsa benim beklemediğim bir şey olur açıkçası baktığımız zaman. Onun dışında KG var aldık ya. Bir de kendi skorum yani 1-1 belki Fenerbahçe 2-1'den de 2-3 gol oranında 1.91 abi. Aldık mı bunları aldık. İdealini yüksek oranı aldık. Şimdi iki tane oyuncu bahisimiz var. Gel bir tanesini anlatayım. Kerem Aktürkoğlu abi. Akşam 11'de olacak mı? Olacak. Sosyal medyada gördüğümüz haberler, izlediğimiz işte Metin Ali, eğer hepsini fark etmez. Az önce 3-4 Dijital'in şeyini izliyordum. Orada diyor ki yakın çevresiyle konuşuyor, bu maç hazırlanıyor falan. Abi mantık olarak baktığımız zaman da. Bak ben psikoloğum, öncelikle onu söyleyeyim. Ben şimdi, gerçi psikolog olmaya da gerek yok bunu söylemek için. Empati kurun. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer olmuşsun. Tamam mı? Ortalık karışık, olaylı bir transfer. Pardon, Benfica falan da anlayın. Kerem için konuşuyorum. Oradan Fenerbahçe için sahada, Fenerbahçe'nin stadında ve Fenerbahçeliymiş işte eski günlüğünde falan. Galatasaray'a karşı nasıl bir motivasyonla çıkarsın? Bak ben lisede en son böyle bir motivasyonla çıktım. Futsalda gol kralıyım. Öyle söyleyeyim. O yüzden Kerem Aktürkoğlu'nu şu an açık değil, göremiyorum. Bir tane isabetli şutu değerlendirilir abi. Onun dışında Osimhen babaya bir açarlar mı bilmiyorum ama Baba. Olay biraz da bu be. Ha? Olay biraz da bu. Osimhen'in de isabetli şutu. Bir açarlar mı bilmiyorum ama 2'den açabilirler. Belki 3 tane şutunu falan açabilirler. Osimhen'in şutlarından da mutlaka bir değerlendiririm. Hatta çıtırdan bir golünü de değerlendirelim abi. Galatasaray bir tane atacak bence, o golü de bu. Atacak abi. Burada okeyiz. Galatasaray maçında. Tekrardan özet geçeyim. KG var ideal tercihim. 2-3 gol yüksek oran tercihim. Kerem Aktürkoğlu'nun isabetli şutu. Osimhen babaya da yönelebilirsiniz zaten. Okey miyiz? Okeyiz. Bugünün diğer mücadele. Samsun Alanya mücadelesi. Maç bence bir beraberlik kokuyor. Fakat Samsun'un kendi evinde oluşu, taraftarın da iyi oluşu, Alanya'nın kötü futbolu. Ben burada Samsunspor herhangi bir yarı kazanır diyorum. Bunun da oranı 1.37 abi. Samsun bence kendi evinde herhangi bir yarıyı kazanacaktır. Mücadele genelinde benim beklediğim diğer tercihlerde 2-3 gol bandında 1.85'te bunun oranı var. Değerlendireceklere bol şanslar. Pazartesi bu şekildeydi. Salıya geçtik. Salıya geçerken şunu söyleyeyim. Salı gününün bütün paylaşımlarını sizlere vermek istiyoruz. Fakat iddaa.com'dan bizim bayimize geçip bana da ekran görüntüsü atarsanız abi salı gününün bütün paylaşımlarını sizinle yapmak isteriz. Bilginize onu da söylemiş olayım abi. Aklında bir soru, nasıl geçeceğim, nasıl oynayacağım, nasıl para yatıracağım bana sorabilirsin abi. Numaram burada var. Açıklama yorumlarda linki de var. Tıklayıp yazabilirsin. Hiç çekinme. 7/24 ara istersen. Hiç problem değil. Abi salının ilk mücadelesi Bournemouth Everton karşılaşması. Bournemouth son mücadelede inanılmaz bir maç oynadı. 3-2 mağlup oldu ama oyun olaraktan da çok keyifli bir mücadele oynadı. Öyle söyleyeyim, 5 gollük bir mücadele. Everton'da da özellikle kaleci Pickford'da abi bir konsantrasyon kaybı vardı galiba. Yemiş olduğu gollere baktığım zaman da, hatta VIP gruptaki arkadaşlar bilir. Ben sürekli Newcastle'ın gollerine gittim. Oran da vardı. 2-3 tane golünü aldım zaten sırayla. Hepsinde de kazandık abi. O yüzden benim beklentim burada Bournemouth'un şu an form olarak Everton'a göre bir tık önde olması. Ev sahibi avantajıyla zaten favori çıkmış. Ben diyorum ki ev sahibi yarı kazanır oranı 1.48 abi, değerlendiririm. Diğer mücadelem Fulham Manchester City karşılaşması. City son mücadelesine galip geldi. Bizim kuponda da vardı. Alternatif gösterdim videonun başında zaten. Bereketli olsun, kazandık. Fakat zor oldu. 2-0'dan 2-2'ye getirdi. Foden sonradan 3'e attı bitirdi. Ben burada deplasmanda da olsa 2 tane golünü bekliyorum. 1.52 oranı var. Fulham zaten en son Tottenham'a haşet etti. Çok iyi. 5 dakikada 2 tane attı. Vicario'nun hataları falan vardı. Zaten izledik o mücadeleyi de. Ve City'den 2 gol bekliyorum ya. Kendi kafamdaki skor da 2-1 Manchester City'nin galibiyeti. Maç sonu 2 ve KG var yaparsan alacağın oran 3-0-1. İstersen 2-1 skor oyna. Altına da Kangal imzalı yaz. Yapıştır. Diğer mücadelem Barcelona Atletico Madrid. Lan bir olay oldu.
Üzüldüm adama ya. Barcelona son mücadelesi Alaves mücadelesinde kazanıyor abi. Videosunu görmüşsünüz. Hans Flick ağlıyor abi. Adam aynı böyle koltuklarda böyle oturmuş böyle ağlıyor. Gözleri dolmuş, tamam mı? Rafinha geliyor sonra. Diyor baba niye ağlıyorsun? Oğlum işte diyor işte eski futbolumuzu oynayamıyoruz. Kötüyüz yani diyor. Biz kazandık diyor ama yani geçen yılki futbolumuz yok diyor. Diyor ki Rafinha da baba sen merak etme. Biz düzeleceğiz. Biz çok daha iyi olacağız diyor. Öyle derken ne oluyor abi? Alıyor musun bu maçta Rafinha'nın gol atar veya asist yaparını? Hikayeyi dinledin. Al baba. Rafinha gol atar veya asist yapar. Bunu aldın mı? Barcelona kendi evinde bence iki tane de gol bulur. 1.5 üst 1.43'ten aldın mı? Aldın. Rafinha'yı söylememe gerek var mı tekrardan? Hikayeyi verdim ben size. Ağız okuma teknolojisi. Gerekeni yaptık. Ve yüksek orandan. Gol yer mi bu takım? 45 metreye çizgiyi çıkarırsan kardeşim gol de yersin. Maç sonu 1 ve KG var da yaparsan 2.71. Benim kendi skor beklentim 3-1. 4-2'ye kadar da gidebilir ama 3-1 direkt ben kafadan yazdım abi. Diğer mücadelem Newcastle Tottenham karşılaşması. Korner abi. Hiçbir şey verme. Ne gol ne başka bir şey verme abi. Korner al devam et. Maçı izleme bile. Newcastle Everton maçına son maç ne verdim? Korner al izleme bile. İlk yarıdan 9 korner çıktı. Yine her iki takım da kornere destek verecektir. Şimdi böyle dedik diye de yatabilir ama mutlaka alternatif kuponlarda falan değerlendireceğim yani. Değerlendiriyorum sürekli zaten. Korner abi. Gel çarşambaya. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Salı gününün bütün paylaşımlarına erişmek isteyenler yazsın abi. Misli, ana kupon, canlı, special hepsini vereceğim. İddaa.com'dan. Bir sorusu olan da numaradan yazabilir. Yerimde duramıyorum bugün maşallah diyelim. Çarşamba günün ilk mücadelesi Atletik Bilbao Real Madrid. Kazanmak istiyor musun? Bana onu söyle kardeşim. Oran fark eder mi senin için? Etmez. Real Madrid'de ne alıyorsun biliyor musun? Deplasman yarı kazanır alıyorsun. 1.32. Bak. Al devam et. Onun dışında maç sonu 2 de alabilirsin. 1.63. Ben bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Ama yarı kazanırı bence en sağlamıdır. Bir de önceki günden yani salı gününden Barcelona Atletico Madrid mücadelesi var. Orada bir ben Barcelona'nın puan kaybedeceğini sanmıyorum ama velhasıl kelam mevzu öyle. Yani Real tarafına yönelim. Burada bir de Mbappe'nin de şutlarını alabilirsiniz. İki isabetli açmıyorlar. Dün 3 tane isabetli açtılar. Fakat genelde 4 şut açtılar. 4 şut oranı 1.43'tü. Hangisi işinize geliyorsa Mbappe'nin şutlarından da mutlaka değerlendirin abi. Diğer mücadelem Arsenal Brentford karşılaşması. Arsenal son mücadelesinde hafta sonu videoyu izleyenler gitsin bakayım. Kangal Tips ne vermiş? Lan 1-1 skor diye bağırdım burada. Maç sonu 0-1, 139 oran direkt 0 çektim geçtim. 1-1 skor. Attım Telegram'a, VIP gruba kesitini de attım da. Velhasıl kelam abi Arsenal burada kazanır. Ama bu galibiyet kolay olmaz. Brentford da ısırıyor abi. Isıran takımlardan bir tanesi. Maç sonu 1-1.5 üstü aldım. 1.42'den değerlendirecekler. Bol şanslar. Hatta maç sonu 1 ve KG var yapılabilecek maçlardan bir tanesinde olduğunu söyleyeyim abi. 3-1 2-1 ayarında.
Diğer mücadelem Brighton Aston Villa karşılaşması. Yine keyifli mücadele bekliyorum. KG'nin oranı yüksek olsun, hiç fark etmez. Bu takımlar oynamış olduğu oyunun hakkını veriyor abi. KG var aldım. 1.56 oranı var. Devam ettim. Son mücadelem Liverpool Sunderland karşılaşması. Liverpool'da hala bir ahrazlık, semelik var. Devam ediyor abi. O devam ederken son Everton maçına bakın. Pardon, West Ham maçına 7 tane korner West Ham kullandı. Sunderland da burada ısıracaktır bu takımı. Boş takım değil. Sunderland tarafı da korner kullanır. Ben burada gollere mollere kesinlikle gitmek istemiyorum. Bu aptal Liverpool gider 1-0 kazanır, milleti yatırır. Ben burada sadece korner aldım. Değerlendirecekler. Bol şanslar. Korner tercihimdir. Muazzam bir video. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleri. Görüşmek üzere abi. Allah'a emanet.